Diyorsun beni bak baş.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba, gördüğünüz gibi Moon Gamer'ın yeni bölümündesiniz.
Sen orada dur.
Ben Enes ve Ali burada bir yerde, bir dakika Ali dur, anlatacağım Ali'yi.
Gitme ortaya, gitme salak herif.
Gittim.
Gene öleceksin bak, gene öleceksin.
Emin misin, ilk gelen benim. Birazcık zırh aldım. Hafif. Evet arkadaşlar, bundan sonra Ali ile video çekeceğim. Ali ile Hunger Games'e tanıştık. İkimiz de Hunger Games'i çok seviyoruz. Ondan dolayı Ali ile çekeceğim her videoyu. Abi bana vuruyorlar. Aa, seni buldum.
Oğlum sen vuruyordun lan bana.
Hayır, ben vurmadım sana. Sen bana bak.
Güzel. Gel takip et, devam devam.
Abi yukarı çıkalım bak, yukarıda çok güzel.
Daha biliyorum, sen gel ya.
Ben çıkıyorum yukarı.
Çık çık, devam et. Çabuk ol bak, bizden önce gitmesinler.
Anla çıktım, anla çıktım.
Dümdüz devam et. Aşağıda bir tane daha chest var.
Biliyorum. Ve hiçbir şey yok.
Şimdi gel şuradan da yukarı.
Sadece şunlar var.
Gel yukarı çık, yukarı çık oradan da.
Gel gel, sana kafalık geldi.
Tamam dur, yukarı çık oradan da.
Neredesin?
Hemen orada sarmışken yukarı çık la.
İnsan ne çıktı?
Sana bir tane ta- şey kılıç çıktı. Tamam.
Neredesin?
İndim aşağı. Ah.
Ulan düşüyordum. Hani? At. Gel. Al sana kafalık çıktı. Değiş tokuş ettik. Bana da yay geldi.
Ya yok var, tamam. Ne yapalım şimdi? Dur şurada bir tane daha olması lazım.
Vallahi burayı çok seviyoruz biz ya. Burası şu an en iyi.
Bu sefer güzel bir şey çıkmadan bak söyleyeyim sana.
Olsun olsun, canımız sağ olsun.
kırk yılda bir kere geliyor onda da.
Aynen ya. Bu map çok güzel. kırk yılda bir kere geliyor vallahi. Yalvardık adamlara, vote, vote üç, vote üç, vote üç diye yalvardık adamlara.
Gel de bak burada birbirimizi tutacağız. Şimdi bak ben açıyorum şurayı.
Tamam.
Şimdi geç al.
Anam, anam, anam sen de tut.
Öbürüne geçiyorum, geç al.
Of. Ben, ben bittim. Şimdi bak ben takayım sana vereceğim. Ama videoyu çeken de benim abi. Benim takmam lazım. Al abi.
Gel bu taraf, bu tarafa.
Al al, dur dur çabuk al şunu. Al akıllı çocuk. Attım arkanda, al şunu.
Atacağın yere senin ya.
Al şunu. Oh taş kılıç. Ondan sonra gerekirse al şunu. Yayın, yayın var mı yayın?
Yay var.
Tamam o zaman. İyi, Golden Apple'ım da var. on numaram oldum ben. Allah razı olsun. Hadi gidelim. Ama şimdi güzel olduk işte bak.
Daha yeni başlıyoruz dur.
Aynen.
Korsan gemisine gitmemişler galiba, kimse yok orada.
Bence de. Bir gidelim mi?
Aha, şunu öldürelim. Oo oo.
Olsun olsun. Ben alırım, ben alırım. Gel gel gel. Benim zırh daha iyi ondan.
Full iron set adam. Nerede?
Hayır, ayakta kafalı iron değil onun. Benim de öyle. İkimiz de alırsak alırız onu.
altı kişi kalmış lan.
Altı kişi mi? Ne ara? Bekle abi, lag oldu, ben koşamadım. Dur beni bekle bak. Tek, tek başına alamazsın.
Tek başıma al- alamayacağım biliyorum zaten.
Bekle dur, yemek yiyeceğim.
Gel ya gidelim buradan.
Gidelim hadi o zaman. Korsan gemisi. Şurada bir chest biliyorum ama almışlardır onu. Ona bir bakalım.
Şeyin altındaki değil mi? Şezlong'un altındaki.
Aynen.
Almışlar onu, adam alıyordu zaten. Bakayım.
Almışlar.
Almış almış.
Gidelim mi korsan gemisine?
Bence gidelim. Kimse yoktur.
Gidelim. Video inşallah kasmaz vallahi. Sen çekiyor musun video?
Sen çek ya, ben çekmiyorum bu sefer. Arkaya bakıyorum ben, sen devam et.
Bundan sonra Ali ile çekeceğim videoları yani.
Oğlum dönme dönme dönme. Sen sadece devam et. Fark etme bir, bir gelse bile.
Abi yalnız ateş var orada, ateşi şey yap, söndür. Yoksa yanarız ikimiz de. Gerçi su var da.
Aşağı atlarım hemen, ne olacak ya.
Yani o da doğru da olsun.
Sen aşağı bak, ben yukarıdakini alacağım.
Tamam.
Şimdi oradan düşüp ölmeyeyim de.
En azından buradaki tüm chestleri biliyoruz yani. Neredeyse hepsini biliyoruz. Bunu almışlar mı? Oha, almamışlar. Senin e, chestplate'in var mıydı?
Aa yukarıdan adam.
Tabii adam mı var yukarıda?
Hop okumu attım, vurdum, düştü, öldü.
Öldü mü ölmedi daha.
Oğlum iki vursun ölecek lan o. Hemen önündedir kesin.
Bunu almışlar. Bunu sen aldın herhalde. Sen misin o?
Adam aşağı
O sensin.
Adam aşağı attım, nereye kayboldu lan?
Adam aşağıda yoktu abi. Ben aşağıdaydım.
Aa yukarıdan hala. Dur bir tane daha ok atayım. Düşsün aşağı.
Bende de var o.
Aşağı dur sen. Ben buradan vuracağım. Aşağı düşsün. Oradan vurma sakın bak.
Tamam tamam ben buradayım.
Aşağı düşsün yeter.
Vur abi onu oradan.
Çıkayım yukarı dur.
Çık hemen. Vur onu oradan, ben de patlatayım şuradan ölsün.
Göremiyorum onu.
Zırhını alırız.
Şimdi bak. Buradan atlamayı deneyeceğim onun tarafına.
Atlayamazsın. Helal. O atladı herhalde.
Orada.
Tamam. Gel atlat.
Evet burada.
Atlat atlat, indir aşağı.
Hop uçtu.
Of, yarasın bize bu. Şimdi gel sana vereyim hepsini.
Muhtemelen ben de
Oo, sana da taş kılıç geldi. Sana da iron chestplate geldi. Çabuk gel aşağı.
indim.
Gel gel gel. Neredesin? Al al. Al bana gel, bana gel. Orada hiçbir şey yok. Al şunu. Al şunu. Başka bir şey yok.
Yok başka. Yemek. Sana da biraz yemek vereyim. Sende hiç yemek yok.
Bende mi? Oğlum bende dolu yemek var la.
Olsun olsun olsun. Bende bayağı var abi. Videoda görürsün ne kadar olduğunu. otuz saniye gitmiş mi?
Ne güzel.
Oha, şansa bak.
Oğlum dur.
Abi envanter düzenlemesi. Abi envanter düzenlemesi diyorum. Sen ne yapıyorsun?
Tamam düzenle sen envanterini, ben de hallediyorum.
Tamam, her şey benim.
Aynen bende de öyle.
on tane ok var. Sen... Bu mu lan adam? İkimiz de alsak alırız.
Okunu ona doğru doğrult. İlk bana vurdu lan bu.
Vurdum.
La bu...
Gel. Sen okla, ben vuracağım.
Oğlum dört okum kaldı. Aa bir tane daha yapıştırdım. Öne çıkıyorum ben.
Salak Golden Apple yedi.
Oğlum ölme lan buna.
Abi. Abi öleceğim.
Kaç kaç.
Iron kılıcı var, öleceğim, sen dal. Ben de yedim.
Daldım daldım. O öleceğim. Bir buçuk kalp kaldı.
Oğlum sen bana ok, ok V S'si mi diyorsun? Allah'ın salağı. Oha. Of, sıyırdım. Koş. Önüne çıkacağım, takip et.
Tam arkasından gidiyorum ben de.
İnşallah ayrılır. Ay inşallah çıkar da dışarı.
Dört canım var ha. Yapıştır bir tane.
Ne bir tanesi lan? Beş tane yapıştırdım. Ay pardon, sana vurdum.
Ulan iki kalbim kaldı var ya senin ben.
Sen önüne çık. Biraz canını yükseltmeye çalış.
O kaldım dur.
Oğlum bu salağın artık ölmesi lazım. Ya laga bak abi, önüne çık. Abi ölmesi lazım artık. Oha ya, uzattı bu. Chestler boşmuş.
Ulan öleceğim. Aa. Of.
Harbi söylüyorum yani, artık geber dedim.
Öldü. Öldü.
Tamam bekle, başlamayacağız daha. Dur şunun salağın itemlerine bakalım. Allah'ım mal uzattı iyice ya. Iron kılıcı aldım. Sen de kendine iki tane iron'ım var. Gel iron kılıç yapayım mı sana?
Dur yapalım. Ben de şey alayım ki. Oo.
Abi ben full iron set olacağım.
Lan. Police return. Lan öldüm lan.
Oha lan. Berabere kaldık.
<laughs>
Uf, adama o kadar uğraştık ki. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.